Çeksin o melun zilleti.
Evet çocuklar, bakalım dinlediğiniz masallardan neleri... Şehrimizi daha güzel yarınlara taşımak adına şehrimize kalıcı tarihi değerli kapalı çarşımıza restorasyon çalışmalarıyla proje olan Engelsiz Yaşam Merkezimizin inşa çalışmalarına otoparkını inşa ediyoruz. Alanın üst kısmını ise bize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi bir kez daha saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, sahnede sevgili yavrularımızın, küçük kardeşlerimizin de
Görev süremizin yirmi dokuzuncu ayındayız. Ee, tabii seçim öncesi hemşerilerimize vaat etmiş olduğumuz on bir ana başlıktaki yüz projenin göreve başladıktan sonra e, hızlı bir şekilde bu projeleri hayata geçirebilme adına ekibimizle birlikte gayretli bir çalışmanın içerisindeyiz. İki yıllık lansman tanıtım toplantısında bütün yapmış olduğumuz icraatları bir bir hemşerilerimizle e, paylaşmıştık. Tabii yirmi dört Ocak tarihinde il olarak çok büyük bir afetle karşı karşıya kaldık. Tabii deprem ve pandemiyle birlikte e, zorluklarımızın üzerine zorluklar e, eklendi. Ama biz bu zorlukların arkasına sığınmadan hemşerilerimize vaat etmiş olduğumuz projeleri hayata geçirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Çaydaçıra'daki hemşerilerimizin katılımıyla Kentköy projemizin açılışını gerçekleştirdik. E, kırk beş bin metrekarelik alan üzerinde yaklaşık kırk üç bin metrekarelik yeşil alan ve aynı zamanda e, köy hayatını çocuklarımızın burada teneffüs edebileceği, yaşayabileceği, e, anneleriyle, dedeleriyle, nineleriyle birlikte oturup zaman geçirebilecekleri çok güzel bir alan oluşturduk. İnşallah bu projemiz hem Çaydaçıra'mıza hem Elazığ'ımıza hayırlı olur diye temenni ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de yapmış olduğumuz bütün projeleri, tamamlamış olduğumuz bütün projelerin açılışlarını inşallah bir bir sırayla yapacağız. Biz hemşerilerimize söz vermişiz. Bu şehire değer katmak için, bu şehrin daha yaşanabilir, daha müreffeh bir şehir olabilmesi için biz gece gündüz demeden, uyumadan, yorulmadan, koşturarak hizmetlerimizi inşallah hayata geçireceğiz. Ve görev süremiz tamamlandığında da iddia ediyoruz bu şehrin sorunları minimize edilecek, asgari düzeye inecek ve çok daha güzel yaşanabilir, müreffeh bir şehirler arasında ilk sıralarda yerini alacak.
Yukarıdan geldik. Niye bir daha yukarıdan? Yukarıdan geldik. Niye bir daha yukarıdan?